Bu videoyu normalde aslında daha önceden çekmeyi de düşündüm. Tabii o zaman e, düşündüğüm şey, İmpala o kadar rahat, o kadar konforlu, e, kullanımı o kadar kolay bir araba ki. İşte e, iki tonluk bir gemi olmasına rağmen, ne bileyim işte e, otomatik vites olmamasına rağmen falan, hani çok rahat tek kolla bile kullanılabiliyor gibi bir şey vardı. Ama kısmet <laughs> bundaymış. E, tek kolla yaşadığım zorlukları ıvır zıvır görün diye de şey olarak kesmeyeceğim. Arabanın üstünü falan açayım. Bir şey uçtu ama bir böcek. Şimdi şöyle, e, bu bu arada şey olmasın, ilk ilk yapışım değil bu. Yani ilk yapışım değil ne demek ya? E, şu an gördüğünüz şey ilk yapışım değil. Yani arabanın böyle üstünü açıp işte dolanma ıvır zıvır, kolum kırıldığından beri bu üçüncü olacak galiba. Tabi biraz zor. Ona diyecek çok bir şey yok. Yani zor ama gerçekten tek kolla da kullanılabiliyor. Keşke böyle çekmek zorunda kalmasaydım bu videoyu demek istediğim şey bu yani aslına bakarsanız. Ee, şimdi o taraf biraz, yani normalde de zor, ona yapacak şeyler var tabii ama zor. Mesela buradan çekince şöyle ha, oldu. Şimdi sıkıntı şu. Örtüyü açma e, olayındaki mevzu. Yani en zor kısmı da bu diyebilirim bu arada. Çünkü bu örtü bu arabaya göre ayarlandığı için e, arabanın da takdir edersiniz büyüklüğü gerçekten e, sıkıntılı ölçülerde olduğu için bu örtü o kadar büyük bir şey ki e, bu toplanıp böyle rulo haline falan getirildiğinde, yani tartmadım ama çok ağır yani, on kilosu falan vardır rahat. <laughs> Ee, normalde de yani sağlam kolla da bunu böyle şey yapmak biraz. Şimdi mikrofonum düştü. Ay, ay. Şimdi bu kısmı çok zor. Şöyle şimdi, çünkü oradan ne kadar görebiliyorsunuz, göremiyorsunuzdur belki. Hem sağdan soldan katlamak hem de rulo yapmak gerekiyor. Bu arada da örtü sağa sola kayabiliyor. Tek kolla gerçekten biraz zor. Zaten şu an ben hani bunu bir paket yapmayacağım. Şu an maksat sadece bunu katlayayım, arabanın arka koltuğuna atayım falan filan, bak işte.
Sakatın hali zor. Dur işte şurada üstünde dursan düz ben sarmam kolay olacak. Sağa sola düşmesen sıkıntı yok. Zaten tamamen sarma gibi bir imkanım yok yani. Da şu an zaten vazgeçtim bir tık ondan. Şu. Şöyle. Bunu da açacaksın. Gelecek bu. Şöyle katla da gelecek. Şöyle alacaksın. İşte şey bu. Recaizade Mahmut Ekrem bundan bahsediyor. <laughs> Araba sevdası bu ya. Şuradan düş. Yani tek kolla uğraşılır mı? Uğraşılıyor. Şimdi gerçek anlamda en zoru bir buydu. Bir de bu ayna ayarlama zımbırtısı. Çünkü bu da direkt olarak sol kolumla yaptığım bir şey normal şartlarda. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Girdin. Şöyle cüzdanı çıkarttık. Şimdi böyle yapıyorum camı açınca ama şimdi bugün hava çok güzel, yapabildik. Normalde yapamıyorsun işte. Camı açamıyorum. Ne yaptık? Bas bakalım. İyi ha. Nereden baksan? Çünkü ne kadardır? Bir hafta oldu mu? Yok ya, bir hafta olmadı. Ama üç dört gündür falan çalışmıyor yani. Biraz bir kendine gelsin, ısınsın. Çıkalım. Dolanalım. Kolum kırıldı. Bunu gezerken bahsedeyim diye şu an şey yapmak istemedim. Ee, nasıl kırıldığını, ne olduğunu falan filan anlatacağım. Gerçi belki şeyden görüyorsunuz. Ee, kazaya vesile olan arkadaş şuradan gözüküyor büyük ihtimal. Motorla kaza yaptım. Ee, sol el bileğim kırık. Ya garip bir şekilde bazen sesi böyle çok düzgün geliyormuş gibi oluyor. Sanki bozulmamışmış gibi. Sebebini bilmiyorum. Ya da bana öyle geliyor. Buraya girmek çıkmak da zor bu arada ama yani üç seferdir bunu yapabiliyorum. Şöyle kameraya da çarpmadan.
Şimdi aa, gaz verelim mi? Abi o kadar düzgün geliyor ki sesi. Sanki bozuk değil gibi ha. Sanki pütürlü gelmiyor sesi. O kadar düzgün çıkıyor ki sesi şu an. Hatta telefonla story çekip atacağım şimdi. Mesela egzozdan şu an pütürlü geliyor bir tık. Ama gaz verince hiç sanki bir şey yokmuş gibi. Anlamadım. Bir story'mizi çekelim hemen. Şöyle bir geldik. Çok da güzel gözüküyor ha. Oradan şu an çok dar gözüküyordur. Okey. O zaman kameramızı alıp devam. Yolda sohbete muhabbete devam. Şöyle. Şöyle. Bu kadarmış geniş açı da ondan, neyse. Ee, let's go. Hadi devam. Evet. Şimdi tek elle nasıl yapıyorsun? Şimdi şu kemeri şöyle çekiyorum. Görebiliyor musunuz? Göremiyorsanız da yapacak bir şey yok. Solla böyle tutup bastırıp böyle. Ee, ne yapıyorum? Abi bu sol elimi buraya, bu kol dayamaya koyuyorum. Bu kadar. Çektim park frenini. Ondan sonra zaten sol kola pek de ihtiyaç olmuyor açıkçası. Böyle normal gördüğünüz gibi sadece sağ kolla direksiyon çevirip, ki yani daha önceden mutlaka lafı falan yapılmıştır. Ee, direksiyonun yumuşaklığı konusunda ekstra çok iddialıyım. Çünkü e, yumuşak, yani güncel direksiyonun çok yumuşak olduğunu düşündüğünüz herhangi bir arabadan da çok çok daha yumuşaktır büyük ihtimal.
Harbiden sanki bir sesi daha düzgün gelmeye başladı ya. Ya da ben paranoyaklaştım bilmiyorum. Daha az pütürlü gibi geliyor sesi. Ha yani bunu şey için söylemiyorum, yanlış anlamayın. Araba düzeliyor mu kendi kendine falan. Öyle bir şey değil. Ee, yoksa arabanın ee, artık osurduğunu anlıyorum yani. Hani güç yok çünkü. Sıfır güç var arabada. Şu an ikinci vitese çıkıyorum. Öyle zor bir yokuş bir şey de değil. Yetmiyor yani. Hani mesela bire atıp daha yavaş çıkmak aslında arabayı daha rahat ettirecek bir şey. Neyse. Ay tüküreyim ya. Harbiden. Rahat edeyim diye video çektiğim her seferinde böyle şeylerin önüme çıkması. Burada ne olmuş abi? Karşıdan inşallah bir şey gelmez. Gerçekten. Aa, nasıl geçeceğiz? Hadi bakalım. Buradan geçtim ama he, orada yolu yok. Boku yedik mi? Nasıl geçeceğiz oradan? Yer var gibi. Varmış varmış hadi. Ama burada tabii şey var. Ee, bir tribün var abi. Ben yolu komple kapatmışlar herhalde dedim. <laughs> Çok garip oldu çünkü şöyle söyleyeyim. Burası normalde o kadar kuş uçmaz kervan geçmez bir yer ki. Bu e, sakatlık sürecinde birazcık kafam rahatlasın diye böyle arada böyle bir iki kere çıktım. Dediğim gibi bu üçüncü çıkışım falan büyük ihtimal Impala'yla. Böyle biraz gezeyim istedim. Tek kolla da olsa dolanayım istedim. Kaza nasıl oldu? Mevzu ne? Ondan bahsedeyim birazcık. Yani fark ettiyseniz zaten artık kanaldaki videoları <laughs> kendime terapi amaçlı çekiyormuşum gibi oldu birazcık. Bunlar biraz zor. Emniyet kemerini çekmek, etmek. Sol kolumu da şu kadar kullanabiliyorum bu arada. Şu kadar. Yani başka bir şeyim yok. Bükemediğim için. Neyse kazayı anlatacağım. İki saattir anlatamıyorum. Kamera kapanıyor. Zart surt birazcık görüntü kalitesinden feragat ederek en azından daha rahat bir kayıt olur diye tahmin ediyorum. Kaza nasıl oldu onu anlatamadım bir türlü. Solda normal dur kalk ilerleyen bir trafik var. Ben en sağda emniyet şeridinden gidiyorum. Ee, hızım kırk elli civarı. Normalde de hep dikkat ediyorum gerçekten özellikle. Ee, yani böyle işte dönüşlerde o çatallarda ee, son saniye yani taralı alan var bilmem ne falan filan. Abi herkes son saniye geçiyor ve Motorda çok görülen bir şey olmadığı için e, hemen hemen her gün zaten başıma bir şey böyle e, tehlike geliyor yani. Ama müdahale etme şansım oluyor. Yani kurtarma payım oluyor. Çünkü atıyorum adam en sağ şeritten bir anda sağa çıkıyor. Zaten onu da öngördüğüm için özellikle ekstra bak bu galiba çıkacak deyip daha da yavaşlıyorum ve bir sorun yaşamadım şu ana kadar hiç. O kazayı yapana <laughs> kadar işte. Kazada da şöyle bir şey oldu. Ee, yani bunu öngörme şansım zaten yani o an yoktu. Çünkü ekstra bir durum. Yine ben en sağdan gidiyorum. Emniyet şeridinden dediğim gibi hızım kırk elli. Ee, çünkü özellikle de yine o kazada da yani dikkat etmeme rağmen bir benzinlik vardı sağda. Dedim ki lan şimdi biri benzinliğe girer son anda bir şey olur falan filan. Baktım hiç sağdan yanaşan yok. Yani zaten dur kalk ilerliyor falan. Tam artık benz-, yani girişi geçtik geçeceğiz yani artık öyle bir şeye geldi. Tamam dedim, daha bir şey gelmez yani. Abi en soldan en sağa benzinliğe <laughs> böyle kalabalığın arasına doksan derece bir şey çıktı. Ee, yani kurtarma şansım yoktu. Mesafe çok kısaydı. Çünkü tam artık yani dediğim gibi en soldan geldiği için çok dik geldi. Bana da kaçacak bir mesafe bırakmadı. Ben de arabanın sağ arka kapısına çarptım. Ee, şeyi hatırlıyorum. Çarpacağımı anladım araba çıkınca. Yani frene de asıldım. Benim motorumda, e, ön fren disk, arka fren kampana. Yani birazcık sert basınca arka teker kilitliyor zaten ve kayıyor direkt. İki frene de asıldım ve arkanın böyle hafif kaydığını hatırlıyorum. Yani götü böyle sola doğru geldi ve tahmin ediyorum aynı şekilde de devam etti. Ben büyük ihtimal komple sol döndü diyorum çünkü tam çarpma anını hatırlamıyorum. Çarpacağıma dediğim gibi frene bastım, çarpacağımı anladım. Çarptığım an yok. O kayıt silinmiş yani. Çünkü, e, büyük ihtimal ilk kafamı vurdum. E, şey neydi onun adı? Arabaya soldan çarptığımı biliyorum. Yani benim solumdan çarptığımı biliyorum. Tüm sıkıntılar sol tarafımda. Sol el bileğim kırıldı. İşte sol gözümün kenarında üç tane küçük kırık var. Onun dışındaki şeyler hani böyle sıyrık, ezilme işte falan filan. Mesela sol dizimi vurmuşum, orası yaraydı. Bayağı şişti sol dizim falan ama bir kırık çıkık bir şey yoktu. Büyük ihtimal çok sert vurmuşum. Ee, diğer şeyler dediğim gibi çok önemli değil. İşte sol el bileğim de tam eklem yerinden kırık. Öyle bir sıkıntı var. Yani şurada kırık. Ee, bakalım zaten tahminen bir on güne falan çıkacak alçı. Çok bir şey kalmadı diye tahmin ediyorum artık. Zor tabii ki. <laughs> Bayağı. Ben bir de bugüne kadar benim hiçbir yerim kırılmamıştı. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. O da biraz Ekstra daha çok zorluyor beni. Psikolojik olarak da fiziksel olarak da. Neyse ki sol kolum olması rahat ettirdi. Sağ kolumda. Yani vücudumun sağ tarafında hiçbir şey yok. Ee, işte sol omzumu vurmuşum, sol ayağımı vurmuşum, bilmem ne ıvır zıvır. Hani hep sol tarafımdaydı sıkıntılar. Sadece dediğim gibi kırık çıkık anlamında sol sol el bileğimle e, sol gözümün kenarında üç tane kırık var. Şimdi sol gözümün kenarında kırık var deyince insanlar şey yapıyor. Kask takmıyor muydun? Abi kask takıyordum. Bu kadar kurtarmış işte. Kask takmasam büyük ihtimal kafam karpuz gibi patlayacakmış yani. Kaskım evet öyle çok aman aman inanılmaz kaliteli bir kask falan değil. Ee, ama şey olarak beni kurtarmış sonuçta. Ee, oradaki kırıklara da bir şey yapılmıyor zaten. Çünkü bende şey değil. İşte elmacık kemiğimde var, kenarlarda falan filan, hani şu an görebileceğiniz bir şey yok. Zaten görünürde de hiçbir şey yok. Sadece ilk günler biraz yüzüm şişti. Sonradan biraz morardı falan filan. Şu anda da bir hissizlik var orada. Ee, uyuşmuşluk var yani. Öyle söyleyeyim. O uyuşan alan giderek daralıyor. Oradan hani birazcık iyileştiğini falan anlıyorum. Öyle bir şey var. Genel olarak böyle yani, kısa özet geçmek gerekirse. Ee, söylediğim üzere zaten dediğim gibi ben iki üç kere daha önceden arabayı kullandım. Ee, çok zorluk yok yani, şey olarak rahat. Video çekmek biraz ekstra beni zorladı şu an. Kamerayı ayarla, dur, kalk, zart, zurt, her şeyi tek başına yapmak ve tek elle yapmak biraz ekstra zorladı. Ama böyle gezmek dolanmak da iyi geliyor işte bir noktada. Arabanın da bir yanı kırık, benim de bir yanım kırık. Şu an böyle bir şey olduk. Motorun durumunu da eve gidince çekerim. Motor da biraz ee, boku yemiş durumda. <laughs> Yani şey, bilmiyorum motorun akıbeti ne olacak. Onu motorun yanında da konuşuruz gerekirse. Abi o kadar hızlı geldin ki el foyu vereceğim dedim herhalde. Şimdi bir kere zaten şuradan herhalde şeyi anlıyorsunuzdur. Teker düz duruyor ama <laughs> gidon zaten şöyle bir dönmüş. Ee, şöyle iniyor. <laughs> Yani çok kötü duruyor ya gerçekten. Normalde düzdü yani. <laughs> Ee, gidon biraz Allah'a emanet. Yani şey de var, hani yukarıda dönmüş. Normalde aşağı doğru. Bu aynam kırılmış. Ee, debriyaj maneti kırılmış. İşte depoda göçük var. Şurada koruma falan vardı lan. Bu elle tutamıyorum ki. Şöyle çekeceğiz. Ee, ön tarafı böyle. <clears throat> Normalde de nasıl olduğunu da bilmeniz lazım aslında, bir tık ne kadar kötü hale geldiğini anlamak için, ama aşağı yukarı belli oluyor işte ya. Şu normalde koruma demiri hani düz şöyle durması lazım. Yani bu taraftan tam şöyle katlanmış. Zaten dediğim gibi hani <clears throat> sol tarafı da bak şöyle şey olarak, ben gölge yaptığım için anlaşılmıyor bence. Işık vurduğunda daha iyi belli oluyordu da.
Şuradan daha iyi anlatırım. Şimdi normalde şu ayaklık falan şöyle düz duruyor. Şöyle yukarı doğru kalkmış o tarafınki. Vites kolun falan kırılmış. Hmm. Ayaklık falan işte dediğim gibi motorun o tarafı biraz katlandığı için öyle bir şey var. Yani neyse işte kısa şeyine bakacak olursak ön tarafı falan bok yemiş motor yani komple değişecek edecek işte çamurluk kırılmış, yok farlar gitmiş, zart zurt bir şey. Büyük ihtimal şeyde bir şey yok. Ee, yani motorunda bir şey yok büyük ihtimal yani tahmin ediyorum çalışsa çalışır gibi geliyor bana. Ee, ama hani değişecek yani ıvır zıvır her şey sıkıntılı baktığında. Ha, dediğim gibi yani şeyini bilmiyorum. Akıbeti ne olur. Ama yani zaten öyle aman aman pahalı falan da bir motor olmadığı için şu an bunu düzeltmek de bunun tahmin ediyorum belki de yarısı kadar bir masraf çıkaracak. Yani kendi bedelinin. Pert olabilir yani motor. Onu bilmiyorum, onu göreceğiz. Yamuldu işte. Şey bu. Olay bu. <clears throat> Mevzu bu. Arabada böyle zaten bildiğiniz gibi işte. <laughs> Şimdi arabayı oranın içine sokacağım falan filan. Motor şimdilik duruyor. İyileşene kadar ona yapacağım bir şey yok zaten. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Buraya kadar izleyen arkadaşlara çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki video ne zaman gelir, ne olur hiç bilmiyorum. İyileştikten sonra olur büyük ihtimal. Ee, bakarız ya, normalde vardı birkaç fikrim. Bir şeyler ee, yapabilirsem görüşürüz, şey yaparız. Öyle. Kendinize iyi bakın ya. Daha fazla uzatmayayım. Bir sonraki videoda görüşürüz.